Evet.
Sayın Başkanım,
Evet. Hoş geldin Satı Bey.
saygıdeğer Uluslular, hoş bulduk. Doğa Kenti Ulus Belediye Başkanı Sayın Hasan Hüseyin Uzun ile beraberiz.
Evet.
Söz Ulus'unun, dil benim. Sayın Başkanım, on dört ay önce kısa vadeli programı burada işlemiştik.
Evet.
Şimdi orta vadeli Hasan Hüseyin Ulus'a neler yaptı? Buyurun başkanım, söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ee, ben teşekkür ediyorum. Şimdi on dört ay önce size bir röportaj vermiştik. O zaman hizmette birinci yılımızı anlatmıştık.
Evet. Birinci yılda, bu ikinci orta vadeli.
Evet, evet. Biz on dört ay önce hizmetteki birinci yılımızı sizinle paylaşmıştım.
Evet.
Tabii hizmetler, e, otuz Mart iki bin on dörtten itibaren bugüne kadar bizim hizmet süremiz, e, yirmi altı ayı, yani iki yıl, iki ay geçti sayalım.
Evet.
Yani bu Mayıs ayı da geçtiğinde, e, zaten bitti sayılıyor. E, biz hizmete biliyorsunuz, e, bir aşkla, şevkle başladık. Her şeyden önce dedik ki Ulus'a birinci yıl hizmete başlamadan önce ulus halkıyla, Ulus'a, ulus halkıyla paylaştığım belediye başkanı eğer olursak bizim yapmamız, taahhüt ettiğimiz proje, projelerimiz vardı.
Sözler, bu projeler, evet.
Bu projeleri de ulus halkına atmamasını, e, saklamasını söyledim.
Saklaması istediniz. Evet.
E, beni takip etmelerini söyledim. E, yeri geldiğinde de, e, biz de biliyorsunuz ara ara, e, mahalle toplantıları, genel toplantılar, teşkilat toplantıları, her ortamda belediye hizmetlerimizi, belediyede yaptığımız çalışmaları anlatıyoruz.
Evet.
Bunları bana her ortamda sorma, ulus halkının sormak, ulus halkının bana her zaman sorabilirler. Ben de, e, elimden geldiğince verdiğim sözün, Allah beni mahcup etmesin diye başladığım bu görevde sözümün arkasındayım. E, yirmi dört saatimi, e, bu işe baş koydum. Gecemi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. E, tabii, e, belediye başkanı olduğumuzdan bugüne de, e, projelerimizin en önemlilerini birkaç tanesini söyleyeyim. Tabii biz ilk yıl, e, bir belediye binamızla başladık.
Evet.
Ve belediyemizde bir kurumsallaşmaya gittik. Belediyemizi, e, e, belediyemizde vatandaşımızı en iyi nasıl hizmet üretiriz?
Bu da çok güzel oldu.
Çalışanlarımızın nasıl daha iyi hizmet eder? Bu noktada onları sağladık. Ve hemen paralelinde de ilçemizde bütün lavaboları yeniledik. Yani W C, lavabo ve abdesthaneleri çok sıfırdan yeniden.
V C.
E, evimizde, benim kendi evimdeki lavabo neyse bugün Ulus'taki bütün umumi lavabolar, W C'ler, e, standardı yüksek standartta yeniledik.
Evet.
Bunun için gerçekten ciddi bir şey yaptık. Biliyorsunuz belediyeyi teslim aldığımda dört milyon liralık bir borçla teslim aldım. Ve bu borcu hemen yapılandırdık. Maliye ile, S S K ile ve e, emekli sandığıyla olan e, borçları ve e, yine ajanslara olan borçlarını belediyenin yapılandırdık. Şu anda e, cari olarak da her ay çıkan vergi ve sigortamı da o ayın içinde ödüyorum. Çalışanların maaşlarından ve bizim belediye hizmetlerinden doğan vergileri ve harçları da vergi dairesine yatırıyoruz. Toplam her ay rutin olarak yüz otuz bin lira civarında geri ödeme ve cari ödemeler yapıyoruz. Her ay. Bunlar, bunun içinde işçi maaşları yok.
Evet.
İşçi maaşlarıyla falan memur maaşlarımıza koyduğumuzda her ay biz iki yüz kırk bin lira net ödeme yapıyoruz.
Başkanım, bu noktada bir şey sormak istiyorum. Bilgi, birikim, beceri mi sizi bu hizmetlere böyle yorulmadan, bıkmadan sevk eden ya da ulus olmanız mı?
Şöyle söyleyeyim, evet. E, bilgi, beceri olarak zaten biz otuz yıllık bir devlet tecrübesiyle ulus halkına kendimizi takdim ettik.
Evet.
Bu, bu otuz yıllık devlet tecrübemizi tabii burada kullanıyorum. E, tecrübemi, bilgimi kullanıyorum. Bu yeter mi? Hayır. Asıl burada önemli olan hizmet aşkı. Hizmet aşkı, ulus aşkı da bizde, e, bu da elhamdülillah var ki e, biz e, Ulus'ta yaşamadığım halde, Ulus'u bu kadar tanımadığım halde sırf bu hizmetlerin kalmaması ve Ulus'un artık terk edilen değil, tercih edilen bir ilçe olması noktasında.
Evet, ulus olduğunu
Çünkü biz burayı daha önce terk etmiştik. Niye terk etmiştik? Buradaki her, ya ben şu anda bile her genç bu Ulus'u terk etmeyi düşünüyor. Niye? Düşünüyordu ben gelmeden. Yine de düşünüyor. Çünkü daha bizim projelerimiz tam bitmediği için e, biz Ulus'un e, bu bunu da görerek yani biz e, gerçekten ben bunu bir ibadet noktasında düşünerek geldim.
tam, evet.
Yani Ulus'a hizmetin aslında hak, e, halka yapılan hizmetin hakka yapılan bir hizmet olduğunu düşünerek biz bu e, şiarla çıktık yola ve bu şekilde de hiçbir yorgunluk, tamam yoruluyorum ama hiçbir zaman e, umutsuz değilim.
Hakka yapılan hizmet. Evet.
Yorgunluğumu bir şekilde gideriyorum. Bazen gözlerim hafif şöyle yol, koltuğa koyup iki dakika gözlerimi yumduğum zaman bile bana tekrar e, bir can geliyor, devam ediyoruz. Ama bunun dışında ilçemizde şu anda başlattığımız işte terminali ilk sene düzelttik. Terminal bir, e, düzenlemesini yap, tamamladık.
Evet.
Yine yollarımızda iyileştirmeler, e, temizlik işlerimizde özellikle e, e, kağıt E, çöplerini temizlik işlerinde normal evsel atıklarla kağıtları ayırdık. Bütün kurumlara kağıt kutuları, bütün dükkanlardan ve marketlerden kağıtları ayrı bir araçla ayrı bir yere depolatıp alıyor ve onu da e, a, a, e, tabii hem belediyemize bir gelir kazanıyoruz.
Evet. Şeye döndürüyorsunuz. Evet. Evet, tabii tabii.
Aynı zamanda da geri dönüşüme hem de bir çevreci anlayışla burada böyle bir hizmet üretiyoruz. Yine e, e, biz ilk yıl Ulusa imar planını, ilk ihalemiz, kamu büyük ihalemiz imar planıdır. İlçemize bir imar planı kazandırmak için e, Samat Mahallesi'ne ilave imar, mevcut şehir şehrimizin de eski, eski imarının revizyonu ihalesine çıkıldı. otuz Eylül iki bin on dörtte ve şu anda e, duvarlara astık. E, meclisimizden imar planı onaylandı ve e, şurada on beş yirmi gün sonra da kesinleşecek. Bu arada da vatandaşlarımız e, itirazlarını yapacak. Tekrar o itirazlar e, değerlendirilerek e, çözüm aranacak.
İyi bak, evet.
E, gereği yapılacak. E, tabii burada yine bizim biliyorsunuz biz Ulus'ta kanalizasyon inşaatına da otuz Ocak iki bin on beş yılında ihale ettik.
Şimdi oraya gelmeden önce ben size Doğa Kenti Ulus, keşfedilememiş cennet.
Kanalizasyon. Hı hı.
Evet, bir cennet.
Hı hı.
Burası turizme açılacak mı? Ne zaman açılır?
Şimdi sevgili,
Hasan Dede e, türbesi için din turizmini açmayı düşünüyor musunuz?
tabii şimdi teşekkür ediyorum. Ee, bu çalışmalarımız e, Ulus'ta e, Küre Dağları Milli Parkı, Ulus'un, Ulus'umuz Küre Dağları Milli Parkı'nın eteği.
Evet.
E, eteğinde olan ve ya, dibinde olan bir e, turizmin, yani en önemli ekoturizmi, doğa turizminin en önemli e, sıcak noktalarından biri bu e, Pan Park, özel dünyada Pan Park e,
Evet. Dördüncü sıcak bölgesi.
yani en önemli Pan Parklarından bir tanesi Türkiye'de e, bizim e, Küre Dağları Milli Parkı.
Evet.
Küre Dağları'nda biz eteğindeyiz. Ve tabii biz burada turizmden pay alıyoruz. Burada Ulus'ta biliyorsunuz, sırası gelmişken söyleyeyim, bir otel inşaatımız yirmi yıldır bekliyor. Biz bu otelle ilgili geldiğimizden beri gayret ediyorum. Projesini üzerine çalışıyorum. Ve nihayetinde önümüzdeki günlerde bir hibe projesine başvuracağım. Hazırlıklarını yapıyorum.
Evet.
Toplam bir milyon lira yaklaşık bir e, hibeyle ben bu oteli bir kere turizm olarak ilçemiz artık turizmden gelir alan, pay alan ilçeler arasına giriyor.
Evet, pay alan ilçelerinden.
Şu anda ziyaretçilerimiz gelmiyor mu? Geliyor. Biliyorsunuz Küre Dağları Milli Parkı ilçe, e, il müdür, şube müdürlüğünce ilçemizin e, daha önce Kültür Bakanlığı e, Tarafından e, kültürel varlık olarak kabul edilen Kocagöz Konağımız özel idare tarafından restorasyonu yapıldı. Bu restorasyondan sonra biz burayı Küre Dağları Milli Parkı aracılığıyla kaymakamlığımız buraya verdi ve şu anda Küre Dağları Milli Parkı da burada bir etnografya müzesi tefrişi yaptı. Ulusa Hizmet Derneğimizin ve değerli e, yine ulus hayırseverlerinin, ulustaki değerli büyüklerimizin sandıklarından, evlerinden, ellerindeki bütün e, böyle tarihi eşyalarını da e, evet tarihi eşyalarını şu anda e, etnografya müzemizde aşağı yukarı üç yüz yirmi tane e, eser sergileniyor.
Evet. Çok, evet. Çok güzel örnek teşkil ettiler tarihi yerler. Evet. Evet.
Şu anda bu bizim yani şehrimizin yine bir sıcak bir turizm, e, turizme hizmet eden e, bir noktası.
Evet, çok güzel.
Tabii e, yine Küre Dağları Milli Parkı da bizim için önemli. Bunun yanında tabii e, bir şey daha sormuştunuz.
Başkanım, ulus için Küre Dağları'nı tescil yaptırma imkanımız var.
Şimdi zaten yok, öyle bir şey yok bakın Satı Bey, öyle bir şey yok.
Tescilleyecek bir durum, bir başka bir şey var.
Ulus'ta şu anda Küre Dağları Milli Parkı zaten ilçemizin e, içinde, eteğindeyiz.
Tamam. Biliyorum.
E, ama burada sıkıntı yok.
Eteklerinde evet, çok güzel.
Zaten e, Sayın Milletvekilimizin de destekleriyle e, Kastamonu'da olan Küre Dağları Şube Müdürlüğü Bartın'a taşındı.
Bartın alın. Evet, biliyorum.
Bunu da biliyorsunuz. Yani bu da e, yani Bartın için, Ulus için, Bartın'da Küre Dağları ile ilgili bir şey yok ama il olduğu için il merkezinde olması gerekiyor.
Evet.
E, Bartın'da şu anda inşallah Ulus için de şube şefliğini istedik. Yani Ulus'ta da bir Küre Dağları Milli Park şefliğini talep ettik. Geçen gelen e, Orman Bakan Yardımcımızdan rica ettik. Sağ olsun o da değerlendirmeye aldı. E, tabii burada e, bunun yanında işte dediğim gibi ilçemizin e, en önemli yatırımlarından bir tanesi, bizim de projelerimizin içinde olan e, iki bin on dört yılında yine biz Ulus Meslek Yüksekokulu binası inşaatını, bağımsız binasını temelini attık.
Evet.
Ne zaman attık? on dört Kasım iki bin on dörtte. Şu anda Ulus Meslek Yüksekokulu binamız tamamlandı. Tamamen belediyemizin, hayırseverlerin katkısıyla Ulusal Hizmet Vakfı'nın liderliğinde kay-, değerli kaymakamımız ve belediyemizin destekleriyle şu anda üç milyon eski parayla üç trilyona mal olacak okulu tamamen hayırseverlerin destekleriyle tamamladık.
Gerçekten ee,
Anahtarını üniversiteye verdik. O da şu anda taşınma hazırlığını yapıyor. Önümüzdeki günlerde de açılışını yapacağız.
açılış.
Böyle büyük bir
Hastaneyle beraber mi açılış yapılıyor?
e, as-, yok, öyle değil.
Değil mi?
Bu tamamen bizim bize özel bir şey.
Tamamen.
Onu devlet yaptı. Ama Ulus Meslek Yüksekokulu, Ulus halkının tamamen hayırseverlerin desteğiyle yapılan, Bartın'da ve bölgemizde örnek olan bir iştir. Bu bir dayanışmadır, bu bir birlik, birlikteliktir, beraberliktir, beraberliktir.
Evet.
Ee, bu bir e, eğitime verilen ilçemizdeki kıymettir. İlçemizin gelişmesine verilen bir kıymettir. Burada değerli e, Ulus'a Hizmet Vakfı Başkanı Ziya Çelik Hocam, değerli Kaymakamım Selçuk Çakar Bey ve e, belediyemizin, belediyemizin de destekleriyle, hayırseverlerin de destekleriyle bu okulu biz şu anda tamamladık.
Evet. Siz de belediye, evet. Yani şöyle diyebiliriz. Ulus'a bacasız bir fabrika inşa edildi.
Ya e, teşekkür ediyorum.
E, Sayın Belediye Başkanı, Sayın Kaymakam, e, Vakıf Başkanı, Ulus halkı da hakikaten
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bakın Satı Bey, şunu da yanlışı düzelteyim. Ee, bir okul fabrika değildir. Ee, şöyle değerlendirin. Fabri elbette bir geliri vardır ama biz oraya oraya odaklanırsak asıl e, meseleyi kaçırırız.
gelir bazından ben, evet.
Ulus'ta meslek yüksek okulu'nu zaten insanlara hep böyle bu şekilde şey yaparsak herkes para yani nedir? Önemli olan burada insandır.
Evet.
Para değildir. Ulus'a bizim dedim ya tercih edilen bir ulus olması için Ulus'ta bir şeyler yapmamız gerekiyor. Burada meslek yüksek okulu Ulus'un tercih edilmesi adına ciddi bir e, yatırım.
Evet,
Yoksa para arkadaşlar Ulus'ta devlette para sorun değil. Sorun olan ne? Demin diyorum ya bizim tercihimiz Ulus'a para getireceğiz değil mi? Tercih edilen bir ulus olması noktasında.
evet.
Turizmiyle, eğitimiyle, e, sanayisiyle e, yani biz Ulus'ta bu çalışmaları yapıyoruz.
Doğa, sosyal yaşamıyla. Evet.
E, devam edeyim. E, şimdi e, tabii Ulus Meslek Yüksekokulu'nu başladık, bitirdik. Aynı şekilde on dört e, Kasım iki bin on dörtten sonra otuz Ocak'ta iki bin on beşte de Ulus Kanalizasyon İnşaatı e, kana-, kanalizasyon inşaatı ve yağmur suyu inşaatı da ihale edildi.
Şimdi tam oraya geleceğim başkanım. Evet. Evet. Şimdi başkanım, Ulus adeta bir şantiye. Nereye bakarsanız bakın, şantiye. Adeta her tarafta bir şantiye. Şimdi Ulus'ta yağmur yağdığı zaman çamur.
Evet.
Güneş açtığı zaman toz.
Evet.
Yüksek atlama. Arabaların işte amortismanı ön takılırdı vesaire.
Evet.
Bu, e, ne zaman bitecek bu altyapının şeye, üstte göze, çimenlerle, çiçeklerle ne zaman hitap edecek?
Ben anlat, anlattırma. Şimdi Satı Bey sen bana anlattırmadın. Ben sana anlatırken bırak dedin orayı ama yine oraya geldim. Ben onu anlatıyorum sana.
Hayır, ben evet.
Şimdi bakın tekrar bu otuz Ocak'ta ihale edildi. Ve e, bu on zaten on beş Haziran'da da inşaatına başlandı. Şu anda daha bir yıl olmadı. Hiçbir kanalizasyon altyapı inşaatı bir yılda bitmez. Bunu bir, bu, bu daha bir yıl olmadı.
Bir yıl olmadı değil mi? Evet.
Söylüyorum işte on beş Haziran'da başlandı.
Tamam, doğru.
İsterseniz e, vatandaş unutuyor çünkü. on beş Haziran'da başlandı. Şu anda kanalizasyon inşaatımız, altyapı inşaatımız e, De anlatayım. Ya kanalizasyon inşaatımız var işin içinde. Bir kanal. Yağmur suyu ayrı bir kanal.
Evet.
Biz bir de bu noktada çünkü e, bu arada üst yapı bozulduğu için yeniden üst yapı yapacağız. Mevcut içme suyu şebekelerimiz de çok kötüydü. Çünkü asbest boru vardı, kanserojen borular vardı. Eski şebekemizde bunların da değişmesi gerekiyordu. Bununla ilgili de çalışmaları yaptık, borularını aldık. Şu anda onları da değiştiriyoruz. Tabii bunlara bir baktığımızda e, bunlar öyle yirmi beş kilometre Ulus'ta yolun tahrurman olması, içinde kanallar açılıp kaldırımların kırılması tam tamına yirmi beş kilometre. Şimdi yirmi beş kilometre bir yol kırıldı Ulus'ta.
Evet.
Ve bunun tabii üst yapıya da geçeceğiz. Ama nasıl geçeceğiz? Şu anda bizim kanalizasyonumuz birkaç güne bitiyor. Bir haftaya bitiyor. Ama bizim kanalizasyon inşaatımız bitiyor ama bizim yağmur suyu inşaatımız da tamamlandı. Ama bizim içme suyu inşaatımız devam ediyor. Onu belediye olarak ben yürütüyorum. Yine e, bir e, yüklenici buldum kendi e, belediye imkanıyla.
Evet.
E, şu anda Ulus'ta ve bütün e, ana hatları değiştirdiğim gibi evlerin servis hatlarını da değiştiriyorum. P, P, P P R C boru dediğimiz sıcak e, kalın e, etli se, e, borularla bütün e, ana borudan binaya kadar olan kısmı da değiştiriyoruz ve yeni vanalar atıyoruz ki artık bundan sonra yol kazılmayacak.
Yok, yol kazılmayacak, su kesilmeyecek.
Şu anda ve yine sorunuzu burada cevaplayayım.
Evet.
Sorunuz da bu ne zaman bitecek? Evet, bu da şu anda biz üst yapı projemizi hazırladık. Şubat ayından itibaren ciddi bir şekilde üst yapı projesi üzerine, yani üst yapı dediğim e, yol ve çevre düzenlemesi, yol, kaldırım ve peyzaj projesi var Ulus'un.
Evet.
Bu projede aşağı yukarı iki milyon beş yüz bin liralık bir proje. Bu proje içinde şu anda kaynak arayışımız sürüyor. Ama biz kaynak arayışımızı tamamlamak üzereyiz. İhalemizi de Haziran ayının ortasında bitireceğiz. Yani ihale yapacağız. O ihaleden sonra da e, işimiz artık başlayacak.
Sonra göze hitap edeceğiz.
E, göze başlayacak.
Çimenler, çiçekler, ulus o zaman ulus olacak.
O da, tabii bu da altı ay sürer.
Evet.
Bu da en iyi şartlarda altı ay sürer.
Evet.
Yani şunu şu kadarını söyleyeyim. iki bin on altının sonunda Ulus'ta artık e, güzel işler olacak. Tabii bunun yanında Ulus ıslahı, dere ıslahı çalışmamız, Ulus Çayı ıslah çalışmamız da devam ediyor.
Evet.
Şu anda Ulus Çayı'nın da e, ıslah çalışmasından sonra Ulus yeni bir e, ırmak yatağıyla daha güzel bir görünüme kavuşacak. Burada üzerinde iki tane köprüsüyle işte bizim daha önce vaat ettiğimiz gibi bu çalışmamız da devam edecek. Ee, Burada bir sıkıntımız yok. Yani ilçemizde, e, belediye çalışmalarında belediye başkanı olarak ben geldiğimden beri her alanda altyapı, imar, toplu konut, eğitim. Bakın toplu konutla ilgili çalışmamızı da söyleyeyim. Şu anda e, Samat Mahallesi'nde elli dönümlük bir arazi üzerinde çalışmayı devam ediyoruz.
İşte evet.
Bu da tam tamamlanmadı. Çünkü bu proje de bir süreç istiyor. Çünkü şu anda jeolojik ve jeoetüt projeleri belediyemiz tarafından ilgili müteahhide yaptırılıyor. O da aşağı yukarı bir hafta on beş, bir hafta on gün içinde tamamlanır. Bundan sonra da toplu konut idaresi girecek devreye. E, o aşamadan sonra ve toplu konutta da ilerleme sağlayacak.
İşte zaten o konuda siz anlattınız. Fakirin, fukaranın, evsizin, diğersizin, yurtsuzun en büyük şeyi emeklinin toplu konut.
İnşallah. İşte onu da çalışıyoruz.
Onu da siz şey yapsınız.
O konuda da e, faaliyetimiz var. Yani anlattığım gibi bizim her alanda e, evet.
Evet. Başkanım, ulus halkından tepki alıyor musunuz?
Hayır, gayet de güzel. Hiçbir te-, bir tepki aldığım
Ulus bu konuda herhalde hizmet geldiğince görüyor, hizmeti adeta susamış.
Ya şöyle yetmiş iki yıllık bir ilçede yaşıyoruz.
Evet.
Yani kadim bir ilçe. Ondan önce de nahiye. Yani Ulus dün köy olup da bugün kasaba olan bir yer değil. Zaten Ulus bundan yüz yıl önce bir kasabaydı. Yani yüz yıl önce bir kasaba.
Evet.
Şu anda bin dokuz yüz kırk dörtten bugüne kadar yetmiş iki yıldır da ilçe. Son on dakika mı?
Evet.
Ee, son on dakikamız kaldığı için, e, başka bir soru yok, yoksa ben
Başkanım, çok soru var.
çok soru varsa bu almaz.
Bu hayır yani alabildiği kadar. Kısa kısa sorayım o zaman. Beyaz masa, AK Parti'nin vazgeçilmez beyaz masası vardır.
Hı hı.
AK Beyaz masası.
Vallahi şöyle, biz beyaz masa, bizim zaten, e, beyaz masa değil, biz, e, hizmet masamızı kurduk zaten.
Düşünüyor musunuz? Nere, nerede? Hizmet masası, evet.
Şu anda hizmet masamız, e, çalışıyor. Alo, e, yani belediyemize, e, üç yüz, e, dört yüz on altı yirmi iki yirmi iki olarak şu anda biz zaten şurada, e, dergimize de duyurduk.
Kaç başkanım onun telefonu? Hizmet veriyor.
Şu, e, bunu zaten bütün halkımıza duyurduk.
Evet.
E, Ulus'ta hizmet masamızı kurduk. Tabii bu hizmet masası sanal bir masadır. Önemli olan burada insanlar alo dediği zaman karşısında bir muhatap bulması. Şu anda dört yüz on altı yirmi iki yirmi ikiyi çeviren Ulus Belediye Başkanı'na ulaşır. Belediye, çünkü burada belediye başkanı direkt telefon değil ama belediye başkanının görevlendirdiği, güvendiği kişiye bu telefon gelir.
Anladım.
O kişi de mutlaka belediye başkanını bilgilendirir.
Evet.
Neyse vatandaşın o anki talebi, yani belediye yirmi dört saat açık olan bir telefon bu. yirmi dört saat vatandaşın hizmetinde.
Peki başkanım, prestij yol yapılacak mı?
Buyurun.
Yapılacaksa nerede yapılacak?
Şimdi söyleyeyim. E, zaten biraz önce bahsettiğim, e, Ulus'un, e, Yol, kaldırım ve peyzaj projesi bu zaten. Yani Ulus'un içinde prestij yollar. Biz bunu üç boyutlu olarak e, web sitemizde, belediyemizin kendi, yani, yani burada
Evet, siz e, onu da anlattınız. Şimdi görmeyenler, bizi görmeyen, buraya gelmeyenler, uzaktakiler bizi
onlar da onlar da işte web sitemizden yine Ulus'un web sitesi biliyorsunuz. E, Ulus Belediyesi'nin web sitesinden, şu sitesinden istedikleri kadar ulaşabilirler. Şurada bizim web site adresimiz var. Ulus Bel nokta T R.
evet,
Şu üstteki Ulus Bel nokta T R'den bütün Ulus Belediyesi'nin faaliyetlerini izleyebilirler.
ne, izleyebilirler.
Çünkü burada video ve destekli işte bizim e, projelerimiz de vardır. Yine e, değerli vatandaşlarımıza bizim bu alanda da hizmetlerimiz de var. Başka soru?
Başkanım, e, zamanımız herhalde çok şey kısıntılı.
Şimdi şey, e,
Otel dediniz ama otelin yanında bir tane çok amaçlı bir salon var.
evet.
Buraya ne düşünüyorsunuz?
Otelin zaten orası.
Otelin de buraya ayrıca otelden yekpare bir e, ulusun şeyine, hizmetine mi yoksa otelin sadece otelin mi olacak?
Yok, şu bakın. Şu otelin tabii şimdi şöyle, orası otel nedir? Orada bir konaklama tesisi var. Orada konaklama tesisinin de böyle bir salona ihtiyacı var. Orada eğitim toplantıları için biri orada rezervasyon yapsa nerede?
Hmm.
Yani o bağımsız düşünemez ama orası her zaman ulus halkına hizmet ediyor zaten. Düğün, dernek, toplantılarda zaten e, o kullanıyor zaten.
Evet. Zaten kullanılıyor da işte kaloriferi şeyiydi işte onlar otel otelin şeyleri onlar değil mi başkanım?
Onlar işte dedim ya, Ulus Oteli şu anda tabii tabii onlar ortak. Tek tesis.
Evet başkanım. Peki Sayın Başkanım, biz Uluslu olarak, Uluslular
Hı.
sizi belediye başkanı olarak seçtiklerini, belediye çok çalışkan olduğunu merak ediyorlar. Bugün Ankara'da, yarın İstanbul'da, yarın başka bir yerde ne zaman uyku uyuyorsunuz siz?
Ya biz ya uyuyoruz ya, ben ben her gün mutlaka on birde uyuyorum.
Hiç mi uyku uyuyorsunuz, hiç mi dinleniyorsunuz başkanım?
on bir, on bir buçukta uyurum. Sabahleyin de beşte kalkarım.
Bu kadar
Benim altı saat uyku hakkım var. Allah bana altı çıkamıyorum.
bunun dışına çıkmazsınız.
Ben yedi saat uyuduğum gün hatırlamıyorum ama mutlaka öğlen arası uykuya ihtiyacım oluyor.
Evet.
Bazen beş dakika, on dakika e, bir kenarda bir uyku uyuyacağım, kırılacağım bir yer bulursam oraya beş on dakika öğlen uykumu da uyumaya çalışırım. Bulabilirsem zaman.
Peki Hasan Dede ile demin de sorduk ha, Hasan Dede ile ilgili.
Evet, Hasan Dede'yi atladık. Ha, anladım. Hasan Dede ile ilgili arkadaşlar çok önemli bir projemiz var.
Evet.
Ee, Hasan Dede projemiz bitti zaten.
Evet.
Şu anda yeni bitirildi. Ee, daha önce biliyorsunuz imar planını bekliyorduk. İmar planında sorunlar vardı. İmar planı daha yeni meclisten geçti.
Ona başkanım.
Biz bu arada onun onun paralelinde hemen e, mimarları çalıştırdık. Şu anda Ulus Hasan Dede İ A T T doğru biliyorsun etrafın. Orada Hasan Dede türbede çok önemli değişiklik yok. Bir tek türbeyi koruyacağız. Onun ne yapacağız? Ee, Kaplamasını değiştireceğiz. Ve etrafına da İ A T'li duvarı, bir de içine de portatif kamelyalar yapacağız. Yani çok böyle kalıcı bir tesisimiz yok. Orası da ben size söyleyeyim, e, bitirilecek bir durumda, tamamlanacak bir durumda.
Tamam.
Yani orası da şu anda bizim verdiğimiz sözü inşallah görev süresinin içinde bitireceğiz. Ama bu sene bitirmeyi çok arzu ediyorum ama yetiştirebilirsek, çünkü onun da kaynağını e, Ulus Belediyesi'nin kaynağı değil, yine e, başka bir kaynaktan, hibe kaynağından destek alıp da yapma söz konusu.
Evet inşallah. Peki başkanım. Ben size son bir şey sorayım.
Buyurun.
Ulus Mezarlığı'na bir hayli hani, güzellikler kazandırdınız.
Evet.
Gerekenleri yaptınız. İnsanlara bu son yolculukta artık son hizmet olarak çok güzel bir eser çıktı meydana. Ne söyleyeceksiniz bu mezarlığa yapılan?
Şimdi Satı Bey, teşekkür ederim. Yani Ulus, ben mesela bizim o kadar akla gelmeyen işlerimiz var ki. Bizim önem, önemli projelerimizden bir tanesi de Ulus e, Merkez Mezarlığı, Kelebek Mezarlığı biliyorsunuz.
Ben de çok yazdım ama. Evet. Evet.
Şehir Mezarlığı. Kelebek Mezarlığı'nın girişinde biz güzel e, oraları yaptık. Parkesiyle, duvarıyla, içine kamelyasıyla, yine e, geziyor parke yollarıyla ve artı iki sırada yol açtık.
Hı.
Yani e, mezarlığımızın kapasitesini iki misli arttırdık.
Gerçekten süper.
E, şu anda tabii oraları daha iyileştireceğiz. Tabii biz bunun ana kısmını bitirdik. Şu anda Ulus'ta mezarlıkta yine e, gerekeni yaptık. Ha, bu bize yeterli mi? Hayır. Biz ilçemizde elimizden geldiğince halı saha ile ilgili, siz herhalde onu da unuttunuz. Ben hatırladım.
Halı saha, evet.
Yani halı saha önemli. Ulus'ta halı saha ile ilgili projemizde de bir tadilat yaptık. İki kere ihaleye çıkıldı. İkisinde de iptal ettik. Bir tanesini müteahhidimizden kaynaklandı. İkincisinde de biz iptal ettik. Şu anda proje değişikliği yaparak Haziran ayı içinde yeniden ihaleye çıkartıyorum. Bu yaz burayı bitireceğim. Ulus'a e, o sunduğum, bu resmini sunduğumuz bu güzel tesisi, bu güzel tesisi Ulus'a kazandıracağım.
Evet, burada da bir yer var. Evet.
Bunda zaten tereddüdüm yok. Tek tek üzüntüm şu, ya elimde olmayan nedenlerle bazı aksaklıklar yaşıyoruz.
Gerçekten.
Çünkü biz belediye olarak e, inanın e, bütün çalışanlarım mesai mevrumu tanımadan bu belediyede hizmet ediyor. Yani başkan nasıl çalışıyorsa, son iki dakika isterseniz son bir sorunuz varsa onu alayım.
Başkanım, Çınar Spor'u sormayacağım. O biraz Çınar Spor ne şey yapalım?
Sor. Çınar Spor şu anda e, biliyorsunuz Çınar Spor e, yönetimi hala belediyeye bir araya gelip ya hala tam belediyeyle bir ilişki içine giremediler.
Çınar Spor'un durumu nedir şu an?
Çünkü e, dedim ya e, geçen sene yapılan kongreye ne belediye başkanını ne kaymakamı ne diğer e, ulusun ileri gelenlerini çağırmadan Kendi aralarında sanki e, dışa kapalı bir dernek gibi, yani e, bir dernek hürriyetiyle bir toplantılarını yapıp kapattılar ve şu anda yönetimi de bir şey yapamıyor.
Evet.
Bizimle de irtibata geçemiyor. Mesela üzülüyorum. Mesela bizim şu anda Ulus'ta sporculara ben destek veriyorum. Ulus'ta yirmi üç Nisan'ı çok güzel yaptık bu sene.
Evet.
Yine on dokuz Mayıs'ta bir gençlik şöleni yaptık. Bütün sporla uğraşan her gencimize destek.
Tüm kurumlar.
Biz ilçemizde her türlü spor, sağlık, eğitim, her alanda, altyapı, üst yapı alanda biz çalışıyoruz.
Evet.
Yani şunu bu sene yapalım, bunu bu sene değil. Biz her alanda hizmetimize devam ediyoruz. Bize böyle güzel sorularla bize bu fırsatı tanıdığı için de teşekkür ediyorum.
Başkanım ben de çok teşekkür ederim. Ee, bizim görüntümüzün ve sesimizin ulaştığı her ulusluya saygılar sunuyoruz. Bir yıl sonra inşallah Sayın Belediye Başkanımız olur ama başkanım şimdi bir yıl, e, ikinci yıl diye şey ettim.
Bir yıl olmasın, altı ayda bir de toplanın. İki ayda. Ben de teşekkür ediyorum. Ben çok memnun oldum.
Ben çok çok teşekkür ederim.
Kusura bakma, herhalde bugün süre...
Estağfurullah. Zaman hakikaten zamanla yarıştığınız için ben bu kadar e, bize zaman ayırdığınız için size çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Satı Bey. Ben
Gerçekten uluslular şunu bilmeli ki bizim çalışkan, dürüst bir başkanımız var.
Allah mahcup etmesin diyorum ya.
İnşallah. Oldu başkanım.
Yani Allah utandırmasın diyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.